Alayım mı Çağla'yı?
Arkadaşlar, abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederim.
Adem beklesin dedi. He, tamam. Bekleyelim o zaman. Alayım mı Adem'i? Çıktı mı P K'dan yani? E daha P K'da şu an. beş dakika bek. Tamam. beş dakika bekleyelim o zaman Adem Korkmaz'ı. Evet, adam eğlenceli yani. Rahatsız oluyorsanız ne bileyim izlemeyin. Yani ben rahatsız olsam izlemem şahsen. Adamın sesinden. Alayım mı şimdi? Hı? Hala P K'da kız, bekleyelim dur. E siz ne yaptınız? Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Hı? Yine sahur yapacağız. Sahur yaparken çocuklar uyanıyor. Ebrar uyanıyor yani. Ne yapsak ki sahura? Ha? Yumurta kaynatayım mı? Tek destekçiyle Adem'i alma demiş. Almak zorundayım. Ne bileyim, belki destek olan olur ya türlü türlü. Ama gerçekten yani bir, bir kişiyle olmuyor ki bu. Bir kişiyle olacak iş değil ki. Birçok kişinin bana destek olması lazım. Böyle olmuyor ki.